Büyük Plan kanalından selamlar. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'ın nükleer tesislerine yönelik saldırısının, Tahran'ın nükleer silah üretme kapasitesini tam olarak engellemediği yönündeki iddialara yer veren CNN ve New York Times'ı yalancılıkla suçladı. Trump, Truth Social hesabından yaptığı paylaşımda, Amerika Birleşik Devletleri medyasında çıkan ve İran AM olarak etki etmediğini, sadece çalışmaları birkaç ay geciktirdiğini iddia eden haberlere tepki gösterdi. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı, yalan haber kanalı CNN, başarısız New York Times ile birlikte tarihteki en başarılı askeri saldırılardan birini etkisiz göstermek için birlik oluşturdu değerlendirmesinde bulundu. İran'daki nükleer tesis tamamen yok edildi. Hem New Times hem de CNN halk tarafından acımasızca eleştiriliyor ifadelerine yer veren Trump, Amerika Birleşik Devletleri'nin etkili medya organlarını yalan haber yapmakla suçladı. Trump, İran'ın 3 nükleer tesisine yönelik Amerika Birleşik Devletleri'nin B-2 bombardıman uçakları ve denizaltıları tarafından gerçekleştirilen saldırıların ardından, Tahran'ın nükleer kapasitesinin tamamen imha edildiğini çeşitli platformlarda açıklamıştı. Ülkedeki bazı medya organları ise bunun gerçek olmadığı, ancak İran'ın nükleer çalışmalarını birkaç ay geriye atabilecek bir etki oluşturulabildiği yönündeki iddiaları dillendirmişti. Trump'ın özel temsilcisi Witkoff, İran'ın nükleer tesislerinin imhasıyla ilgili detayları paylaştı. Başkan Donald Trump'ın özel temsilcisi Steve Witkoff, İran'a yapılan hava saldırıları sonucu, Tahran yönetiminin nükleer kapasitesini yok ettiğini detaylarıyla açıklayarak Amerika Birleşik Devletleri medyasındaki iddiaları yalandı. Witkoff, Fox News'te yaptığı canlı bağlantıda, İran'ın nükleer tesisi, Fordo'ya 12 sığınak delici bomba gönderdik. Koruma kapağını deldiğine ve yok edildiğine şüphe yok, dedi. Amerika Birleşik Devletleri medyasının söz konusu iddialarına cevap veren Witkoff, bu tür bilgileri sızdırmak, bilgi ne olursa ve hangi tarafta olursa olsun, çirkindir. Bu vatana ihanettir, bu yüzden araştırılmalıdır. Ve bunu kim yaptıysa, bundan kim sorumluysa, hesap vermeli ifadelerine yer verdi. Witkoff, sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin değil, diğer ülkelerin raporlarını da okuduğunu belirterek, hedefe ulaşılamadığını ima eden haberlerin tamamen saçma olduğunu söyledi. İran'ın İsfahan nükleer tesisinin aynı zamanda zenginleştirmenin sonunda malzemeyi metalize etmek için gerekli bir dönüşüm tesisi olduğunu ifade eden özel temsilci, bildiğimiz kadarıyla İran'da bunu yapabilen tek tesis olan İsfahan'daki bu dönüşüm tesisi tamamen yok edildi iddiasında bulundu. Witkoff, bunun dışında, İsrail'in de daha önceden hedef aldığı diğer iki yeraltı nükleer tesisinin de tamamen imha edildiğinden emin olmak için üst üste bomba yağdırdıklarını, sonuçtan hiç şüphe duyamadığını ifade etti.